Bir de şuradan al abi önden.
Tamam.
Profil al yani.
Evet.
Enseye bak enseye maşallah maşallah. Geriden geriden biraz.
Allah Allah'ım ya.
Tamam.
Fazla hızlı gitme yavaş.
Şurada bir işaret var Kemal bak.
He?
Şu işaret var. Bak kaybolursa buradan bulabiliriz.
Fazla hızlı gitme yavaş.
<laughs> Çaralım.
<laughs> Çaldım onu artık var ya.
Mükemmel bir hayvan ya gerçekten.
O giderse
Ya
Tamam.
Burasından buluruz.
gidecek olduktan sonra ya.
Allah sever gider.
Kesiliz abi zaten kesiliz.
Şeye gider yani.
Yavaş çek yavaş.
Tamam. Arkadaşlar göstereyim.
İşkembe yok değil mi hayvan?
Sen ne işin var iyi?
Yok hiç işkembe yok.
Yok.
Olduğu gibi orijinal yani.
Cıkla dene. Cıkla dene maşallah Kemal ya.
Sen de artık olmak istemiyor musun?
Ortaklar.
Yarın çeker o. Beni ineğin yanına çekiştirirler.
Bizim Şahin'imiz. Şöyle şöyle gel şöyle.
Hadi bismillah gel.
Ya ineğin yanında çekmeme gerek yok ki.
Sen kendi
Mal güzel ama.
Şey yani.
Kemal cıkla dene değil mi bak maşallah.
He.
ver makine ver de sen kendin dola.
Fena değil, güzel.
Ya bırak şu deneyi
Maşallah.
Tamam şöyle
meneği ya.
Geç gel gel.
çek.
Dene.
Evet.
Dene demek etti yani.
Güzel hayvan.
He o.
Etti demek yani.
Çek gel. Ulan.
Buram, buna bir su versek var ya.
Vereceğim vereceğim. Oo.
Acayip su içer var ya.
Öpecek öpecek.
Maşallah. Maşallah.
Öpüyor lan ya.
Tamam.
Çok mazlum ama ben bir onu
Abi sevdi var ya.
Hay ya Allah
beğendim ha.
Vallahi.
Maşallah.
<laughs>
Güzel hayvan.
Ama şeyde de diyor, İlmihal'de de seveceksiniz diyor yani var ya tabii.
Al nereden kapatıyorsun Kemal? Neden kapatıyorsun ha?
He?
Neden kapatıyorsun?
Gerdana bak gerdana maşallah gerdan.
Dur, tamam.
Yeter maşallah.
Tamam. Tamam.
Kova temiz herhalde. Çeşmeyi Eti öyle güzel oluyor.
Ha.
Ne?